Kaydı da başlattık. Tamamdır. Kayıttayız.
Hadi bismillah.
Paraşüt lideri kim? Gene bana attı amına.
The safe zone has been redefined.
Senin yüksek ihtimal skalan yüksek ya ondandır.
Atladınız değil mi size benimle beraber?
Evet.
Şuraya gidelim amına.
Military atla militariye.
Gidemedim oraya. Çok adam iniyor baksana.
Olsun Pochinki'ye atla.
Oo,
Oo.
Pochinki'ye atla.
of of. Adamlarla dip dibeyiz ona göre usta.
İndir artık be.
Adam dibinde. Önde önde.
Enemy.
Hadi bir silah ver be. Aldım silahı, gelsin. Nerede o?
Ne kaçtı o be? Buradaydı.
Vurdun mu?
Vurdum da öldüm bilmiyorum ki. Leş gelmedi. Bakalım.
Sen onu al kanka.
Kaldı.
Şey mermiyi aldım ben sana. O nereye gitti ya?
Kayboldu ya.
Oh, kanas buldum usta. İyi değil pek kanas ama yine iş yapar. Ulan Görkem çok yanıltıyor senin bu sıkman beni ya.
Ben sıkmadım az önce ama.
Da buraya bir sürü adam indi. Nereye gitti oğlum bunlar? Baba biri havadan yeni iniyor bak.
Şimdi bak mobil açtım. Ha, tarıyor beni.
Geldim geldim.
Enemy.
Usta her yerde adam var, dikkat edin. Oğlum bir şarjör boşalt. Nasıl ölmüyor lan? Dibinde dibinde.
Enemy here.
Nerede be abi?
Arkanda bu oğlum, öleceğiz. Bandaj basıyorum.
İyi mi? Jiroskop çalışmadı bende ya.
Bandaj basıyorum, gidiyordum usta. Vallahi gidiyordum ben.
Ay jiroskop çalışmadı bende, kötü oldu çalışmaması.
Patlıyordum. Az daha gidiyorduk.
Loadout airdrop incoming.
Allah.
Bot değil bunlar ha, ben sana söyleyeyim. Bot bu kadar vurmuyor. Gene adam var. Mustafa'nın yanında mı?
Evet.
Geldim kanka, geldim. Gördüm. Geliyor.
Enemy.
Bandaj kullanıyor.
Adam var. Adam var hala. Orada mı?
Arka arka arka. Şarjörüm bitti.
Bitti.
Vurdum vurdum.
Dayanın geliyorum.
Vurduk vurduk. Al kanka. Tamam işte bak. Büyük harita böyle oluyor işte kanka. Hareketli oluyor. Biri iniyor, biri iniyor. Biri iniyor önümüze.
Gördüm.
Gördüm çatıda.
Tamam öldürdüm. Vurdum.
Drop indi.
Hoppa. Önümüze adam iniyor.
Nereden sıkıyor be göremedim.
Gel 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 aşağıda.
Mega kill!
Tamam çok iyi çok iyi. Karşısı çok kalabalık.
Gel artık be.
Bu tarafta aga gel bu tarafta var.
Enemy. Unstoppable!
Bende kanos var.
Kutuları toplama uğraş. Biri daha indi. Arkamıza biri indi.
Arka arka arka.
Wait for me to reload.
O indiğine ineceğine pişman oldu usta.
Healing beacon deployed. Wicked sick!
Git onun al şeyini, silahını.
Biri daha geliyor, biri daha havada. Havada keklik gibi yaptım onu.
Wait for me to reload.
Ne oluyor oğlum, herkes buraya iniyor. Biri daha indi.
Kalabalık burada ya.
Enemy. Wicked sick!
Double kill.
Wicked sick!
Mezba yaptık.
Bir UMP verse bana anasını ağlatacağım orasında.
<laughs> Usta mezba gibi oldu orası. Botları mı indiriyor oyun?
Vallahi.
Ne yapıyor üstümüze amına koyayım? Bu kime sıkıyor be?
Arka. Aga hangi silahı onu da bilmiyorum da. Aa, Vector var burada, ben silahımı buldum usta.
Kanka Vektör var.
Aman UMP.
Ben de vektör aldım valla, vektörle.
Bak bendeki M416.
Aman UMP'yi buldum.
Bendeki M416 Görkem bak.
Ben
UMP'yi buldum usta ben. Şimdi onlar düşünsün.
Biri var.
Taking enemy.
Temas. Temas. Ulan
geldim.
Wait for me to reload.
sen zannettim adam var ya.
Weapon here.
Mal mal bakıyorum herifin suratına.
Öldün mü?
Yok vurdum.
He.
Gidemiyoruz ki, azıcık ilerleyeceğiz her yer adam.
Çok açıklıktayız ki böyle olmaz.
Bak şimdi kanka şuraya gidelim.
Let's check out here.
Haritada işaretledim, gelin. <coughs>
Kaymıyor burada karakter.
Kanka o bak kayma tuşu var.
Hayır.
Sağ alt ortada.
Ha şimdi başladı.
Onunla çok güzel oluyor. Hareketler rahat oluyor yani.
The safe zone has been redefined.
Ben gidiyorum işaretlediğim yere de orası da alan dışı kaldı anasını.
Load out here.
Alan dışı kalırsa boş ver aga. Bu tarafa gidelim bak, mor işaretlediğim yere doğru.
Şu an tam
Hop. Ne oluyor be?
geliyorum yanınıza.
Mor işaretlediğim yere doğru gidelim. Alan içi orada.
Head to the target.
Neyse.
Gidelim.
Kanası aldım ben uzaktan kontrol ediyorum.
Aa burada şeyler inmiş lan. Aa, yakma silahı inmiş. Yakma silahı inmiş.
Şuraya gidelim bakalım.
Yürü yürü yürü.
Solda, solda. Bak bu tarafta işaretledim. Yoldan gidiyor adam.
Nerede?
Gördüm. Sol tarafta. Bak sağa doğru biraz.
The safe zone is shifting.
Öldürdün mü? Bu taraftaydı bak.
Yedim onu.
Enemy hit.
Öl artık bu usta.
Kanas hiç vurmuyor usta.
Ben alacağımdır.
Hiç vurmuyor böyle, dünyayı sıktım be.
Kanas vurmuyor benim. Benimki de vurmadı.
Bak burada burada burada. İşaretledim.
Bak şu kanasla sıkacağım ona. 7 canı var.
Bendeki kanas iş yapmıyor ya. Bendeki kanas iş yapmıyor abi.
Taking hit. Watch out.
Sen dimizle dimizle.
Wicked sick! Wicked sick!
Aa, airdrop.
Sağa sola şeyini biraz daha hızlı yapmam lazım.
Airdrop çağırabiliyormuşum. Bak şimdi airdrop gelecek buraya.
Gel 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 gel, ben de gel. İlerisi.
Çok
Taking hit.
Arkanda.
yakından sık.
Cover.
Biri burada.
Wicked sick! The safe zone has been redefined.
Eh. Oğlum bir denk getirsem çok vuracağım da.
Loadout airdrop incoming.
Olsun yedim onu adam akıllı.
Alana girmemiz lazım.
Bizim hayvan ölü hayvan. AFK kaldı herhalde. Alan dışındayız arkadaşlar. Koşun alana.
Evet.
Ne ara alan oraya gitti bu usta?
Geçin vektörlere. Ha, kim öldü? Hayvan öldü. Ayvaz abi
İsmail abi.
işaretledim. İşarete doğru koşun.
Diyorum. Alandayız. <coughs>
Gördüm onu.
İndirdi.
The safe zone is shifting.
Oh, bayır aşağı kayıyor. Bayır aşağı kaya kaya geliyorum arkadaş.
Gel arkadaş.